Herkese merhaba arkadaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Agar.io oynuyorum. Ee, şey, ben bunu bayağıdır oynuyorum aslında. Şimdi para toplamak için e, İrem oyunda yazalım. İrem oyunda başlayalım arkadaşlar. iki saniyede inşallah yenilmeyiz. Ben bazen iki saniyede yenilebiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi şöyle telefonda oynadığım için biraz zor bana. Zor olduğu için de yani yenilebiliyorum. <clears throat> O yüzden arkadaşlar şöyle skinler var. Ben on, ben onlardan kurabiyeyi almak istiyorum. Hani kurabiyeyi çok sevdiğimden dolayı kurabiyeyi almak istiyorum. Yani o yüzden kurabiye alacağım. Kurabiyeyi alacağım. Onun, onun için dört yüz elli lira falan param olması gerekiyor. Ee, onun için dört yüz elli lira toplamam gerekiyor. Benim daha iki yüz ellim var. Bu yüzden güzelce oynayıp yenilmemem gerekiyor. Bak böyle alacağım arkadaşlar. Yanımızdaki böyle. Ay. İyice büyüyorum. Büyüyorum. Birini yedim. Daha fazla büyüyeceğim. Ah, maalesef. Hı. Yiyeyim popisi. Hı. Evet arkadaşlar. Telefonda oynuyorum dediğim gibi. O yüzden bazen bildirim gelebilir. Onları takmayın lütfen. Ay. Evet. Şu anda gece sekiz dokuz gibi olduğu için. Hayır hayır hayır, sıkıştım sıkıştım. Sıkıştım. Büyüyorum büyüyorum, bayağı büyüyorum. Bayağı büyüyorum, bayağı bayağı büyüyorum. Bayağı büyüdüm. <laughs> Evet. Oy hayır. Aynı boydayız gibi geliyor bana. Yok, ben ondan daha büyüğüm. Aslında ben ondan daha büyüğüm.
Herhalde daha büyüğüm ama yemiyorum. Yiyemiyorum. İçimden geçti, yemiyorum. Evet. Yol burada bitti. Şöyle yiyelim. Evet. Yemem lazım. <laughs> Elif Su yazdı. Elif Su benim kankam. Elif Su oyunda kanalından bana yazdı. Evet arkadaşlar, birazcık duralım isterseniz. Ya da devam edelim. Elif Su yazıyor da. Ona cevap vermek isterim ama ölebilirim de. O yüzden daha da büyümem lazım cevap vermek için. True geldi. Evet, bayağı büyüdüm. İlk defa böyle büyüyorum. Oo, bayağı büyüdüm. Bayağı bir büyüdüm. Ben kaçıncıyım? Ben on beşinciyim. on dördüncüyüm şu anda. on üçüncüyüm, on dördüncüyüm. İrem Oyunda kanalı bayağı oldu. Hızlı gidemiyorum ki. Ay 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 ay. Yenileceğim, yemeyin beni, yemeyin beni. Oh be. Ne kadar çok büyümüştüm arkadaşlar ya. Ne kadar çok büyümüştüm ama ya. Bayağı büyümüştüm. Neyse, daha da büyüyebiliriz belki. Evet. Böyle. Bir şeyler yiyelim. Büyüyelim. Team'ı yersek peşimize düşebilir ama Team yenildi bile. Yazık oldu. Evet. Böyle. Yedim. Minnacık tamam. Minnacık bir şey yedim. Onda yazık oldu. Lan. Bunların elinde ne var diyecektim. Az kalsın yeniliyordum. Yeme oğlum, gelme, yeme beni, yeme yeme. Yeme yeme yeme. Kardeşim yiyemem ki ben seni.
Yemeyin ya beni, yeme beni, yeme beni. Peşimden gelmeyin ya. O ye yedi, nasıl da yedi. Çok kötü çok life yaptı diyecektim. Oo geliyor geliyor, top atacak. Koş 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 olana kadar. Koş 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 koş. Anam yedi lan, nasıl yedi ikimizi de. Oha. Aleykümselam. Geçmek üzereyim. Tamam. Arkadaşlar. İşte team. Team var. Yenilmeyeceğim bu sefer. Yenilmeyeceğim. Bu oyuna iyice alışmam gerekiyor. Ih, öldüm bile. Yenilmeyeceğim dedim. Bil- Öldüm ya. Gıcık oldum. Neyse, şöyle gidelim. Bu kaçıncı kez başladık? Emin değilim. Ama iki saniyede ölüyorum. O ne ya? Oha. What? Param mı gitti? Param mı gitti? Yok. İstemiyorum. İstemiyorum. Ben bunlardan istiyorum. Belki banana. Ben oyundayım. Ben bir sivrisineğim ya da sineğim. Bilmiyorum ama bana yaklaşmayın. Ne kadar yenildim. Evet. Büyümeye başlıyoruz. Jumbo hepsini yedin ya. Bana kalmadı ya. Bana kaldı, bana çok kaldı. Yiyeceğim ben hepsini. Benim büyümem lazım. Ye Jumbo'yu. Ye lan. Sevmedim ben Jumbo'yu. Hı. Tamam. Sivrisinek kardeşler var mıdır acaba buralarda? Kardeşler birbirini yemez. Eminim ki. Bu ne biçim isim? Ben kaçıncıyım? kırk üçüncüyüm.
Evet evet büyüyorum. Evet evet. Evet daha da büyümem lazım. Seni yemem lazım. Yiyeceğim seni. Bekle. Of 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 of. on yedi on yedi. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Yiyeceğim seni. Bu ne bu ne? Herkes yeniliyor. Hayır hayır yeme beni. Jumbo gelme. Jumbo'cum gelme. Gel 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 seni mor şey. Seni sevmedim ben gel. Aa banana. Banana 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 da banana. Oh yeah. Tuna'yı Tuna'yı yedik tam. İş burada bitti. Tuna yenildi. Aa yemedi ki beni. Tamam yüz yiyecek beni. Şimdi de. Koş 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 koş. Herkes unlemet mal. Allah'ım herkes unlemet. Herkes unlemet. Nasıl oluyor? Tek ben mi şeyim? Farklıyım. Acaba herkes unlemet burada. Bütün büyükler burada unlemet. Unlemet olmam, olmak lazım herhalde. <gasps> Ben onu yedim, o da beni yedi. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Yok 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 böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Jumbo. Jumbo yerim seni. Beni topu fırlatıyorsun sen. Şimdi küfür edeceğim. Hadi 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 hadi. Hadi. Koş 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 koş. Evet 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 evet, evet, evet. Jumbo peşime düştü. Jumbo peşimde. Jumbo çok kötü peşimde. Jumbo beni yedi. Jumbo ne zamandır peşimde hiçbir fikrim yok. Sürekli oynayacağım. Sürekli sürekli. Evet. Bu sefer de yenilirsem yani çıkıyorum arkadaşlar. Çıkmam lazım. Zaten. Ee, <laughs> yine yenildim arkadaşlar. Ee, bir tane daha bölüm yapacağım. Yani bu Agar nokta io beş bölümden olacak arkadaşlar. O yüzden daha bölümler çekeceğim. Kanalıma abone olmayı, mutlu ve sağlıklı kalmanız dileğiyle. Herkese bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve video link atmayı unutmayın arkadaşlar.